Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere ZEMLAK YouTube kanalı için Bodrum Kızılağaç'ta doğa içerisinde tam müstakil bir villanın tanıtımını yapacağım. Evimize giriş yapıyoruz. Evimize girdiğimizde hemen solda bir mutfak bulunmakta. Önünde bir terası var ve doğa manzaralıdır. Şöyle bir teras bulunmakta. Odaların önünden yan tarafa doğru uzanan bir teras bulunmakta. 3 merdivenle iniliyor salonun ve mutfağın bulunduğu alana. Evimiz 200 metrekare büyüklüğünde, 4 oda 2 salondan oluşmakta. Ana kapıdan girdiğimizde hemen sağ tarafta genel tuvalet banyo vardır.
Buradan da pimapenle kapatılıp alt katta ısı kaybı azalsın diye bir bölüm yapılmış. Salonda o şekilde verilmiş. Pimapenlerle bölünmüş koridorda. Bu katta bir tane ebeveyn banyolu yatak odası vardır. Bu yatak odasının önünde bir teras vardır. Buradan da üst kottaki bahçe alanına çıkılmakta. Üst kotta da şu şekilde bir bahçesi bulunmakta. Doğanın tamamen içinde bulunan bir yer. Şu anda da kaz seslerini duyuyorsunuzdur. Buradan da alt kata bir iniş var. Alt kata. Şu kapıdan da az önceki gördüğümüz bahçe alanına bir çıkış vardır. Şurası merdiven altının bulunduğu alan. Burada sağa döndüğümüzde yine bir çok geniş bir ebeveyn banyolu yatak odası vardır. Yine sol tarafta bir tuvalet banyo. Yukarıdaki girişin sol sağındaki banyonun aynı olduğu alanda simetriğinde. Burası da bir yatak odası. Burasının çamaşır odası olarak da değerlendirilebilir. Şurası da alt kattaki diğer salon.
Burası bu kapıdan sonra ebeveyn odası olarak kullanılabilir. Burası dolap konulacak alan. Oldukça geniş bir odadır burası da. Alt kattaki ebeveyn banyolu odanın tuvalet ve banyosu. Buradan bahçe alanına da çıkabiliyoruz. Alt kattaki bahçe alanı da burasıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.